Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Beni zaten tanıyorsunuz. Abi bugün sizlerle şöyle bir şey yapacağız. Renault Trafic'i inceleyeceğiz. Böyle Sabiha Gökçen'den İstanbul Havalimanı'na giderken bir gece yolculuğu olacak. Hem sizlerle biraz sohbet muhabbet edelim hem biraz bu aracı inceleyelim dedim. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi bizim bir takipçimiz benim bu minibüsleri karşılaştırdığım videonun altına demişti ki yazıklar olsun, tüm araçları saymışsın, bir tek Renault Trafic'i saymamışsın. Dedim tamam ya, sayarız, sıkıntı yok. Uzun zaman oldu, onu da çekecektim, ne zamandır vaktim olmuyordu. Dedim hazır böyle bir araç taşıma işimiz var. Hem iş hem hobi, ikisini bir arada yürütelim. Yani win-win durumu olsun. Bu arada viyadüklerden falan geçerken biraz kamera sallanıyor, kusura bakmayın. Yeni ayak aldım. Tam monte edemedim galiba bu ayağı. Ondan dolayı olabilir. Bugünkü aracımız Renault Trafic abi. Renault Trafic yıllardır ülkemizde olan bir araba. Yıllardır böyle ticarette, işte taşımacılıkta, sanayide, ağır sanayide olan bir araba. Biliyorsunuz okul servisi olmuyor bu araba. Neden? Çünkü bu arabanın bir üst abisi var. Nedir abi? Renault Master. Renault Master 9 kişilik, 14 kişilik, 19 kişilik ve 21 kişiliğe kadar olan versiyonları vardı. Fakat bu aracın sadece 9 kişilik versiyonu var. Benim bugün sürdüğüm araçta 9 kişilik olan versiyonu ve otomatik olan versiyonu. Otomatik olması daha da güzel. Ben bu aracı bilerek seçtim. Çünkü gitmesi gereken araçların arasında Citroen Space Tour vardı. Bu aracımız vardı. Mercedes Vito vardı. Bir de Opel Zafira vardı. Hani şu an ses ne kadar çok geliyor bilmiyorum ama Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız arkadaşlar. Yaklaşık hızım 135-140 km hızda. Devrim 2500 saatte. Aracın içi bayağı bir ses alıyor. İstemesek de. Arkadaşlar bu aracın şöyle bir güzel özelliği var. Zaten biliyorsunuz Renault yıllardır ne ile ünlü? Parçası ucuz, az yakıyor. İşçilik servis maliyeti daha da uygun fiyatlı. Bu aracın diğer rakiplerine göre böyle bir artısı var. Peki eksileri neler abi? Bildiğiniz gibi sonuçta bu araç bir Mercedes Vito değil. Veya da bu araç bir Volkswagen Caravelle veya da Volkswagen Transporter değil. Bundan ötürü de aracın yalıtımı olsun, yol tutuşu olsun tabii ki de eksiler arasında yer alabilir. Bir diğer artısı nedir abi? Aracın iç tasarımı, iç dizaynı aynı Renault Clio gibi. Yani kendinizi biraz Renault Clio'nun abinde hissedebiliyorsunuz bindiğinizde. Renault Clio'ya benziyor dememdeki sebep nedir abi? Şurada görmüş olduğunuz ekran, tabii bunu detay girebilirsem girerim. Şu an araç kullandığım için iki elim de direksiyonda. Giremeye de bilirim.
Başka bir artı eksi oranı nedir? Şimdi böyle kafamdan karışık söylüyorum artıları eksileri. Sonuçta ben bu aracı daha öncesinde kullandım ama teknik bilgi detayına sahip değilim abi. Aracın dediğim gibi zaten az yakma özelliği var. Gayet güzel bir araç, az yakan bir araç ve en güzel özelliği de otomobil ruhsatlı olması. Yani şu an gördüğünüz gibi takribi hızım 140-145 km. Kuzey Marmara Otoyolu'nda gayet rahat bir şekilde gidebiliyorum. Keza radarın önünden geçsem de radar bana sen neden bu hızla gidiyorsun demez. Çünkü zaten devletin belirlemiş olduğu hız limitleri belli. Yani bir otomobilde ne kadar hız yapabiliyorsanız bu araçta da aynı şekilde hız yapabiliyorsunuz. Daha öncesinde geçen haftalarda paylaştığım bir sedanlar ve ticariler, hafif ticariler videosu vardı arkadaşlar. O videoda da zaten yasal hız sınırlarını vesaireleri vesaireleri belirtmiştim. Dediğim gibi Renault Trafic gayet güzel bir araba, tatlı bir araba, hoş bir araba. Diğer rakiplerine göre özellikle PSA Stellantis grubuna göre biraz aşağıda kalan bir araç olsa da sonuçta bir de bunun rakip Almanları var. Nedir abi bu rakip Almanlar? Bildiğiniz gibi Mercedes Vito'muz var. Volkswagen grubumuz var. Elektrikli olanları var, ID'ler, onlar da çıktı. Araç güzel. Hani performansı falan filan gayet tatlı bir araç. Gerçekten otomobil konforunu aratmayan bir araç. Aracın başka ne artıları var, ne eksileri var? Yolculuğumuz boyunca aklıma geldikçe sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ne yapıyor bu gerizekalı ya? Ben daha öncesinde böyle bir Ford Focus videosu çekmiştim. O gece olduğundan dolayı güzel çıkmamıştı. İnşallah bu video güzel çıkardı, sizlerle paylaşabilirim. Hani sizlerle paylaşamazsam da yapacak bir şey yok abi. Her zamanki gibi emekler çöp olacak. Sonra Mahmut neden video atmıyorsun? Ben video atıyorum da işte istediğimiz gibi olmuyor. Aradaki fark o. Şöyle de bir tarafı var bu aracın. Mesela dışarıdan baktığınızda, böyle aynadan baktığınızda bu araç sinirli duran bir araç. Agresif duran bir araç. Hani böyle tatlı bir agresifliği var bu arabanın. Mesela bakın şu an zaten sol şeritte gidiyorum. Önümde bir araç vardı. Selektörü çaktığım anda adam böyle ha ne oluyoruz falan filan gibisinden oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı da güzel özelliğe sahip. Bu aracımızın başka ne özelliği var? Hız sabitleyici ve sınırlandırıcı özelliği var. Aracın özellikle arka tarafında klimaları var. Ya bu. Ama maalesef içeri çok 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 ses alan bir araç. Yalıtımı berbat abi. Hani yalıtımı hiç beğenmedim. Yalan konuşmaya gerek yok. Hatta şöyle kameraya bakacak olursam gayet güzel gözüküyor kamerada.
Şöyle ışığı açsak acaba bir faydası olur mu? Dedim hafiften olur gibi sanki. Başka ne var? İşte elimden geldiğince direksiyonu bırakmadan sizlere anlatmaya çalışıyorum. Burada bir tane bardaklığımız var. Buraya şişelerinizi, ufak çaplı şişelerinizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan çıkarken toplam araçta 140 kilometre gideri gözüküyordu. Şimdi şöyle bir ufak matematik hesabı yaptığımızda benim matematiğim de çok iyi değildir. Ufak bir çarpım tablosu hesabıyla yani bu araç sizi çok rahatlıkla, hızımız zaten 140-145 civarı, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan İstanbul Havalimanı'na götürür. Yani 140 kilometre gideri varken. Neden ticarette bu kadar çok tutuldu bu araç? Neden işte aileler vesaireler bu aracı tercih ediyor? Abi neden tercih etmesinler? Çünkü az yakıyor abi. Mazot olmuş zaten dünyanın parası. Şimdi sen baktığın zaman az yakan, yani öyle de böyle de işimi gören bir araba mı olsun? Yoksa illa işte Mercedes Vito olsun, illa Caravelle olsun, illa Peugeot Traveller olsun, illa Citroen Space Tour olsun vesaire olsun vesaire olsun mu abi? Hani baktığın zaman eğer şahsi kullanımın değilse, ki zaten şahsi kullanımında da her şey maliyet, ticarette iki katı maliyeti düşmek zorundasın. Aracın gidişi gayet güzel. Hani araç 9 kişilik bir araç ama şu an arkası boş olduğundan, sadece sürücü ben olduğundan dolayı araçta herhangi bir yük olmadığından arkası zaman zaman böyle savurabiliyor insana. Özellikle bakın şu an bir tırın yanından geçiyorum. Yakın geçmemeye çalışıyorum ama tırın yanından geçerken böyle bir kamerada oynuyor. Belki hissetmişsinizdir. Hafiften böyle bir araba yalpalanıyor abi. Özellikle bakın bu viyadüklerden vesaire geçerken. Ha mesela ben bu hissi Mercedes Vito'da almıyorum. Neden? Çünkü Mercedes Vito böyle biraz daha yere sağlam basan bir araba. Sonuçta hani baktığınızda böyle ticarilerde vesairede Mercedes Vito'nun üzerine yok abi. Hani gerçekten o koltuğa bindiğinizde Mercedes kalitesini, konforunu hissettiriyor size. Ama mecbursunuz, böyle bir araba aldınız veya almak durumundasınız. Zaten bizi izleyen takipçiler ya çok az oranı benim gibi araba manyağı olup da ya şu araba çıkmış, şu arabaya da şöyle bakalım böyle bakalım gibisinden düşünen insanlar veya da nedir abi? İşte şu arabayı alacağım. Hani şu adam incelemiş, bu adam incelemiş. Bu çocuk bır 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 konuşuyor. Acaba ne söylüyor? Bu araba güzel mi kötü mü? Keza Citroen C4X videosunda da anlatmıştım. Ya dedim arabayı beğenmedim. Vay efendim sen nasıl beğenmezsin bu arabayı? Sen nasıl şöyle yaparsın, böyle yaparsın? Sen de işte diyor kekeliyorsun diyor. Ya arkadaş tamam kekeliyorum ben, kekelemiyorum demiyorum ki.
Her neyse ya işte böyle insanlar birilerinin kalbini kırmak için veya birilerine kendini kötü hissettirmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Rabbim karşınıza hep iyi insanlar çıkartır inşallah. Ya arkadaşlar hani Citroen C4X videosunda dediğim gibi hep böyle kötü kötü yorumlar geldi. İşte sen de çok tekliyorsun, çok kekeliyorsun, çok art niyetli anlatıyorsun. Ya abi ben art niyetli anlatmıyorum ki. Hani sen alışmışsın bir şeye, kendini kandırmışsın bir şeyle, paran ona yetiyor. Diyorsun ki işte bu araba dünyanın en güzel arabası. Ya tamam babacığım, anahtarı cebinde olan araba en güzel arabadır bu devirde. Zaten tüm devirlerde öyle aslında. Ama şimdi ben bu araba hakkında kötü bir şey söylüyorum. Mesela Citroen C4X daha geçen haftada da kullandım. Abi viyadüklerden geçerken böyle patır patır zıplayan bir araba. Hani hiç güvende hissettirmiyor. Acayip yumuşak bir araba Citroen C4X. Ama ben bu arabaya kötü dedim diye, teybini beğenmedim diye veya ne bileyim işte cartını curtunu sağını solunu beğenmedim diye vay efendim sen anlatamıyorsun. Ya dinleme dostum o zaman. Bak orada bir tane çarpı tuşu var. Bas o çarpı tuşuna. Kapat. Sen de rahat et. Ben de rahat edeyim. Birbirimizi yormayalım. Değil mi? Her neyse konudan çok çıkmadan abi. Citroen C4X viyadüklerden geçerken de araba gerçekten güveni vermiyor. Böyle teneke gibi hissediyorsun abi veya boş bir şey gibi hissediyorsun. Ya sevmedim abi, tamam, gerçekten çok güzel bir araba olabilir. Hani böyle hem Megane segmentinde hem işte ne bileyim Peugeot 2008 3008 arasında olan bir araba olabilir. Hani böyle ne bileyim segmentinin belki en çok satan arabası olabilir. Az yakıyor olabilir. Bagaj hacmi çok büyük, çok geniş olabilir ama sevmedim abi. Sevmedim ya, Citroen C4X'i sevmedim abi, sevmiyorum. Keza Renault. Renault tasarımında ise abi ne görüyoruz? Zaten Clio direksiyonunu görüyoruz. Her şey aynı. Gördüğünüz gibi Clio. Başka göstergelerde Clio abi. Hani Clio 5'in, makyajsız Clio 5'in orta paketlerinin, boş paketlerin aynısı bu ekran. Değişen bir şey yok. Yakıt göstergeleri falan da aynı abi. Zaten Renault abi. Arabanın her şeyi aynı. Bakın önde mesela bir tane Mercedes Vito var. Bizim bir arkadaşımız o da. Adam böyle nasıl rahat bir şekilde gidiyor Mercedes Vito'yla. Ben bunda biraz tırsıyorum. Niye tırsıyorum abi? Renault. Güzel bir araba, kaliteli bir araba okey ama Fransız abi. Hani o Mercedes'in verdiği rahatlığı, Mercedes'in verdiği konforu vermiyor. Çocuklar sağ olsun abi Mercedes'i sen al dediler ama hani yok, ben özellikle bu aracı istedim. Sizlerle paylaşayım. En azından giderken bir videomuz olsun. Sizlerle bir anı, bir hatıra daha bırakabilirim bu YouTube'a.
Bu arada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten şöyle yapınca güzel aydınlatıyor abi. LED'i gerçekten kaliteli. Benim kamerada böyle zangır zangır oynuyor. İnşallah video çok berbat çıkmaz abi. Ya abi işin özünde baktığınız zaman Renault Trafic gerçekten sizin işinizi gören bir araba. Yani dizel motorun özellikle az yakması ki zaten yüksek hacimli bir motor. 2.2 miydi 2.0 mıydı? Tam bilmiyorum, detayları yazarım şimdi. Yani sağdan soldan buluruz. Yazarız, sağa sola koyarız fotoğrafını, resmini. Abi bu araba az yakmasıyla ünlü olmuş bir araba. Biliyorsunuz Peugeot'lar da zaten az yakan arabalardı. Peugeot Citroen grubu özellikle yıllardır o yüzden seviliyor dizelleri. Ya garip bir şekilde Fransızlar bu dizel işinde kendini aşıyor abi. Neden aşıyor? Şimdi baktığın zaman abi o kadar güzel verimli motorlar yapıyorlar ki gerçekten yakmıyor araba, kokluyor. O kadar yol geldik mesela hala 110 kilometre gideri gösteriyor. Bu arada 3. köprüye de gelmiş bulunmaktayız. Yani sayın takipçilerim, sayın izleyenlerim bilmiyorum ama abi ben 3. köprüyü bir türlü sevemedim. Hani ne bileyim böyle çok elit, çok klas, çok lüks duruyor ya. Tamam gerçekten hani yapanlardan falan Allah razı olsun. Hizmettir sonuçta bu da. İnsanlar faydalansın diye yapılmış bir yoldur. Ama bilmiyorum nedense sevemedim ben bir türlü 3. köprüyü. Hani böyle 2. köprü bana daha çok şey geliyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Hani sanki böyle biraz daha içten, biraz daha doğal. Yani biraz daha halktan, biraz daha samimi gibi geliyor. Bir de her yere yakın olmasından ötürü müdür nedir bilmiyorum ama. Mesela 1. köprüyü de bir türlü sevemedim. Hani İstanbul'a geldiğimden beri. Şu anki adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü olan köprü. Abi onu da bir türlü sevemedim. Onda da niyeyse böyle değişik bir hava var ya. Hani o da çok gariban duruyor <laughs> açık konuşmak gerekirse. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü idealdir abi. Hem her yere yakın. Benim evimin de istikametinde olduğundan dolayı güzel oluyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü seviyoruz. Özellikle Sarıyer'e yakın olmasından. Fenerbahçeliyim ama Rams Park falan işte önünde. Güzel yani, merkezi bir yer. Üçüncü köprüyü görüyoruz. İşte böyle salak salak insanlar var. Yollara çöp atıyorlar. Lütfen siz yollara çöp atmayın sayın arkadaşlarım, takipçilerim, izleyenlerim, dinleyenlerim. Abi şöyle viraj performansına da bakacak olursak biraz popodan kayıyor araba, kaymıyor değil. Ama çok da şey yapmamak lazım. Sonuçta bu araba ticari bir araba, yüksek bir araba, ağırlık merkezi yukarıda olan bir araba. Allah göstermesin, lap der düşersiniz abi. Böyle yana yatarsınız, neye uğradığınızı şaşırırsınız.
Üçüncü köprümüz de burada. Ya garip bir şekilde üçüncü köprüden deniz gözükmüyor abi. Belki de o yüzden sevmiyorumdur. Her neyse. İşin özü, köprüyü de geçtik abi. Köprüyü geçene kadar kimseye dayı demedik çok şükür. Her zaman olduğumuz gibiyiz. Renault Trafic bir yandan sevdim, bir yandan sevmedim. Niye sevdim? Az yakar, işlevsel, konforlu bir araç. Renault Trafic'i sevmedim. Niye sevmedim abi? Abi çok savuruyor. Şu an sizde belki böyle bağırarak konuşuyorum, bilmiyorum. Ama içeri acayip derecede ses alıyor. Ama hani yapıştırdım mı gidiyor. Orası güzel bak. Ona sözüm yok. Yol tutuşu biraz zayıf. Sonuçta bu araba bir Fransız arabası abi. Fransız arabalarının yol tutuşu her zaman iyi olmaz. Fransız arabaları her zaman yumuşak süspansiyonlu olur. Bu yüzden Almanlara ve Amerikanlara ayrı bir sevgimiz vardır. Sıkı araç her zaman iyidir. Videoyu burada kapatıyorum. Artık ne konuşayım ne söyleyeyim onu da bilmiyorum. Eğer vaktim olursa böyle ufaktan çıtırdan bir inceleme videosu falan çekebilirim. Yani arkadaşlar yarın mesaiye gidecek. Ben de yarın mesaiye gideceğim. Bir inceleme videosu çekebilirsek çekeriz. Çekemezsek de sadece bu sürüş videosuyla beraber kalırız. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, bana yarenlik, eşlik, arkadaşlık ettiğiniz için teşekkür ediyorum yolum boyunca. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı, beğendiğiniz, beğenmediğiniz, sohbetimde şunu eksik, şunu fazla, şunu gereksiz, şunu gerekli söyledin dediğin yerleri aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın lütfen. Ama her şeyden önce kendinize iyi bakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.